Nasıl diyelim Kerim?
Bilmiyorum ki. Ayın ilk haftasına yazın işte.
Ayın 1'i ile 5'i arası ödeme yapsak uygun mudur sizce?
Uygun uygun.
O zaman öyle yazın lütfen.
Siz kendiniz mi çalıştıracaksınız?
Ben ve gelinim. Biz çalıştıracağız. Bakalım.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Kontrat sizin üstünüze mi olacak?
Yok. Eşimle ablamın üstüne.
Kerim istersen senin adını yazalım.
Sizin üstünüze olsun. Burası sizin iş yeriniz olacak.
Ne diyorsun Meryem abla?
Ya fark etmez ki. Nasıl olsa formalite bunlar. Bizim ayrımız kayrımız var. Tamam öyle yazalım. Meryem Aksoy, Fatmagül Ilgaz.
Çok iş var burada. Badana boya yapmak lazım.
Kerim yapar, halledersin değil mi Kerim?
Ben burayı en kısa zamanda adam ederim de mutfağın biraz elden geçmesi gerekiyor.
Bakarız artık.
Buyurun imzalayın. Sayfalara tek tek. Bütün sayfalar tek tek.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Uğur getirsin inşallah.
Amin.
Darp olayı bize intikal etmedi.
Erdoğan Yaşaran'la Vural Namlı o tarihte gece evi basıp dövmüşler Kerim'i.
Ben olayı biliyorum. Kerimlerin ev sahibinin oğlu var, Emre. Mahallenin çocuğu olur. Tanırım ben de. Kerim'le de arkadaşlar. O söyledi. Yani Kerim gelip de bir şikayette bulunmadı.
Anladım.
Bir de epey bir hırpalamışlar. Neden şikayetçi olmadı anlamamıştım.
Korktular çünkü tehdit edildiler.
Bakın avukat bey. Bu aile bu mahalleye taşındığından beri ben de bir takım şeylerden şüpheleniyordum. Mahallenin de huzursuzlukları olduğu kulağıma geliyordu yani. Tam bu işin altından bir şeyler çıkacak derken Kerim geldi, itirafta bulundu. Ama ben bu işte bir takım tutarsızlıklar görüyorum.
Ne gibi?
Savcılık karşı tarafın avukatının talebi üzerine Fatmagül Hanım'ın kayıp bildirim kaydını istedi bizden.
Aa, evden kaçma eğilimi var diyecekler, oradan tutturmaya çalışacaklar.
Olay çok karışık. Ama bir de şuna bakın. Boşuna midem bulanmadı benim.
Nedir bu?
Kerim Ilgaz şu anda suçladığı kişilerle beraber polise mukavemetten nezarete alınmış.
6 ay önce.
Şu anda bahsettiği olaydan sonra. Bir de birinin üzerinden uyuşturucu çıkmış. Buyurun, okuyun ifadeleri.
Teknedeydik. Üşüyordum. Erdoğan kendi montunu bana verdi. Yemin ediyorum içinde ne olduğunu bilmiyordum.
Erdoğan aradı. Yurt dışına çıkmadan bir Vural'ı göreyim istedim. Sonra da nişanlım ve ailemle buluşacaktım. Şimdi beni bekliyorlar hatta.
Vural bütün gün benimle beraberdi. Sonra benim bir işim çıktı, arkadaşımın yanına gittim. Geri döndüğümde Kerim de gelmiş. Sonra ne olduğunu anlamadım. Birden fırladı, arabalara doğru koşmaya başladı.
Ben arkadaşımı görmeye gittim. Canı sıkkındı. Dertleşmek için.
Yavaş yavaş dikkat edin, dikkat edin.
Bir dakika, bir dakika beyefendi, lütfen odaya girmeyin.
Hastane ama burası. Görüntüleme merkezine gidip gelecek. Kaçacak hali yok ya, görmüyor musunuz?
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Hasta olduğunu unutuyorsunuz ama. Psikolojisini bozuyorsunuz.
Tutuklunun durumu özel diye size fazlasıyla müsamaha gösteriyoruz. Lütfen siz de bize zorluk çıkartmayın.
Olmaz ki böyle. Doktoruna söyleyeceğim bunu.
Baba tamam. Her şey yeterince zor zaten.
Çok zor durumdalarmış. Perişan haldelermiş. Oradaki adamlarla da kavga etmişler. Kim bilir artık ne olduysa. Hırpalanmışlar biraz. Belki daha kötüler de Perihan söylemiyor ben üzülmeyeyim diye, bilmiyorum. İçim parçalanıyor. Şuramda sanki bir ateş var gibi. Çok zayıflamışlar diyor Perihan. Yiyemiyorlar tabii oradaki yemekleri. Of! Çok zor bir şeymiş bu. Allah kimseye vermesin. Dua et de mahkemeye kadar çıkarmasınlar Vural'ı, göndermesinler buradan.
Buradaki tedavi başka yerde yapılamaz diye rapor verdi doktor. Buradan gitmeyecek.
İyi bari. Erdoğan istemiyormuş beni orada. Gelmesin demiş Münir'e. Çıkmam görüşe demiş. Dayanamam diye korkuyorum. Orada da ağlarım. Onu da üzerim diye gidemiyorum.
Peki Perihan ne zaman dönecekmiş İstanbul'a?
Bilmiyorum, konuşmadık bugün.
Savcı bey.
Size burada beklemeyin dedim hanımefendi.
Çok rica ediyorum, yapacak bir şey yok.
Çıkmam lazım, kusura bakmayın.
Oğlum çok zor durumda. Hapishane koşullarına alışamıyor. Yalvarıyorum, bir şeyler yapın.
Karara uymak zorundayız. Benden istediğiniz şey görevim haricinde. Lütfen siz de makul olun.
Duruşmayı biraz daha öne alamaz mıyız? Kefaletle serbest bırakılmalarını sağlayamaz mısınız? Ne olur yalvarıyorum size.
Söyledim size, yapabileceğim bir şey yok.
Hiç olmazsa koğuşu değiştirmelerine yardımcı olabilir misiniz?
O da cezaevi müdürünün tasarrufunda. İyi günler.
Savcı bey.
Ay. Lan sen hangi gardiyana söyledin hasta olduğumuzu?
Kısa boylu, bıyıklı yok mu ona söyledim.
En gıcık olanı. Oğlum o haber bile vermemiştir lan. Vallahi yemin ederim kimsenin gelip gideceği yok ha.
Boğazım şişti oğlum benim ya. Çok kötü yanıyor.
Of. Vallahi benim de içim titriyor. Gözlerim falan yanıyor. Ateşim çıktı lan herhalde. Bir baksana, var mı ateşim?
Hop hop hop. Ne oluyor lan?
Allah'ın cezaları.
Aile var burada hop.
Var mı? Ateşim var mı?
Ya ne bileyim, anlamadım.
Selim Yaşaran, Erdoğan Yaşaran, revire.
Nihayet ya.
Aman da abisi, uf mu olmuş bu çocuklar?
Hassas çocuklar abi. Peştemalle ortalıkta dolaşmak iyi gelmedi tabii.
Hamamda soğuk sular akmıyor, yandı oram buram. Oba!
Broşür basıp dağıtırız çevreye. Tutturursak eğer paket servise de gireriz.
O günleri bir görelim de.
Hatta ocakla fırın işini boyadan önce halledelim. Yarına sipariş verelim de teslim etmezlerse bir de onunla vakit kaybetmeyelim.
Ama benim yarın doktorda randevum var.
Tamam, öncesinde ya da sonrasında hallederiz. Hatta vakit kalırsa masa sandalyeye de bakarız.
Tamam. Bakalım duruma göre.
Aa, Kadir Bey'in arabası değil mi? Bize gelmiş.
Bir şey mi oldu acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.